Merhaba güzel insanlar. Ağaçlarla bütün canlılar gibi tohumdan fidana, fidandan ağaca ve en sonunda yaşlanır ve ölür. Ama bir ağaç öleceğini hissettiğinde neslini koruyabilmek için binlerce tohumu bırakmak ister. Ve bir çam ağacı da ne kadar fazla tohum varsa, oluşmaya başlamışsa ya da bilin ki o artık ölecektir. Bakın bu bir çam ağacı şu anda ölmüş ama binlerce kozalak vermiş ve öyle ölmüş. Yani kendi neslini korumak için elinden geleni yapmış. Bakın bütün dallar kozalaklarıyla yüklü. Evet ve ölmüş. En uç dallarında bile binlerce kozalak var. Selam olsun güzel insanlara. Doğayı koruyalım. Bir ağaç bile kendi neslini korumak için mücadele ederken biz doğaya müdahale edip dengeleri değiştirmeyelim. Doğa kendini korur zaten.